İçli köfte yapmak bir sanat, ancak onu herkesin yapabileceği kadar kolay ve sağlıklı hale getirmek, işte bu gerçek ustalığın sırrı. Bu tarifin tüm detayları, lezzet sırları, besin değerleri ve dikkat etmeniz gereken klinik notlar videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımızda lezzetiyle dillere destan, ancak yapımının zor olduğu sanılan içli köfteyi en pratik yöntemlerle ve incecik hamuruyla hazırlayacağız. Bileklerinizde sorun varsa benim gibi mutfak şefinizden yardım alabilirsiniz. Bu yoğurma işlemini çok kolaylaştıracak. Öncelikle dış hamurumuz için 2 su bardağı köftelik bulguru, 1 su bardağı irmiği ve 2 tatlı kaşığı tuzu geniş bir kaba veya mutfak şefine alıyoruz. Kuru malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üzerine 2 su bardağı ılık su ekleyip bulgurun suyu çekmesi ve yumuşaması için üzerini kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Bulgurun suyu çekmesi, içindeki nişastanın aktifleşerek daha kolay yoğrulur bir kıvam almasını sağlar. Biz hamur dinlenirken nefis iç harcımızı hazırlayalım. Yarım kilo kıymayı yağsız bir tencerede kendi suyuyla kavurmaya başlıyoruz. Kıyma suyunu bırakıp çekince, yarım çay bardağı sıvı yağ ve ince doğranmış 2 adet kuru soğanı ekleyip, soğanlar pembeleşene kadar kavuruyoruz. Ardından birer tatlı kaşığı biber ve domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, biraz kırmızı biber ve çok az kimyon ekleyip, kokusu çıkana dek kavurmaya devam ediyoruz. Bu baharatlar, yemeğimize derinlikli bir aroma katarken, salçalar da renk ve tat dengesini oluşturuyor. Şimdi, lezzetin ve kolay şekil vermenin sırrı olan 75 gram tereyağını ve bir tatlı kaşığı tuzu ekliyoruz. Tereyağı, iç harcın soğuduğunda daha iyi kenetlenmesini sağlayacak, bu da köfteleri doldururken işimizi çok kolaylaştıracak. Tereyağı eriyince ocağın altını kapatıyor ve yarım demet doğranmış maydanozu ekleyip karıştırıyoruz. Maydanozu ocaktan aldıktan sonra eklemek, rengini ve vitaminlerini korumasına yardımcı olur. İç harcımızın tamamen soğuması çok önemli, bu yüzden kenara alıp bekletiyoruz. İsterseniz bu aşamada ince kıyılmış ceviz içi de ekleyerek lezzeti zenginleştirebilirsiniz, damak zevkinize kalmış. Şimdi tekrar dış hamurumuza dönelim. Dinlenmiş bulgur karışımına birer yemek kaşığı domates ve biber salçası, bir tatlı kaşığı pul biber ve 2 su bardağı galeta unu ekliyoruz. Galeta unu, hamurun daha kıvamlı olmasını ve kızartma esnasında çatlamamasını sağlayacak. Mutfak şefiyle veya ellerimizle azar azar su ekleyerek macun kıvamında, pürüzsüz ve ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Kıvamı parmaklarınızı içine bastırdığınızda kolayca şekil alması gereken bir yumuşaklıkta olmalı. İç harcımız tamamen soğuduğunda onu top haline getirip yağlı kağıt serili bir tepsiye diziyoruz. Bu iç harç toplarını derin dondurucuda taş gibi olana kadar dondurmak, içli köfteleri doldururken dağılmamasını sağlayacak en büyük püf noktamız. Şekil verme aşamasına geçelim. Dış hamurdan dondurduğunuz iç harç toplarının büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz.
İçli köfteyi açmak için elinizi hafifçe ıslatarak hamuru avucunuzda inceltebilir veya transkripte de belirtildiği gibi küçük bir salatalıkla içini oyarak kolayca açabilirsiniz. Hamurun çok ince olması, içli köftenin lezzetini ön plana çıkarır. Açtığımız hamurun içine buz gibi donmuş iç harcı yerleştirip hamurun ağzını dikkatlice kapatıyor ve klasik içli köfte şeklini veriyoruz. Eğer bazı yerler kalın kalırsa, elinizi hafifçe ıslatarak inceltin ve fazla hamurları uçlarından nazikçe alın. İç harcının dışarı çıkmamasına özen gösterin. Son olarak kızartma işlemi, küçük bir tencerenin yarısına kadar sıvı yağ doldurup iyice kızdırıyoruz. Kızgın yağa içli köftelerimizi dikkatlice bırakıp, nar gibi kızarana kadar çevirerek pişiriyoruz. Kızgın yağda hızlı pişirme, içli köftenin dışının çıtır, içinin sulu kalmasını sağlar ve yağ çekmesini önler. Kızaran köfteleri fazla yağını alması için kağıt havlu serilmiş bir tabağa çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi bu yöntemle hazırlanan içli köftelerimizde kesinlikle patlama veya çatlama olmuyor, hepsi altın sarısı ve mükemmel görünüyor. Bu eşsiz lezzet, geleneksel olarak derin yağda kızartıldığı için kalori ve yağ içeriği yüksek olabilir. Özellikle kalp damar rahatsızlığı olanlar, yüksek kolesterol veya kilo yönetimi hedefleri olanlar için porsiyon kontrolü çok önemli. Tarifimizde tuz oranı hem iç harçta hem de dış hamurda kullanıldığı için hipertansiyonu olanların tuz miktarını kişisel sağlık durumlarına göre ayarlamaları kritik. Bulgur ve irmik gluten içerdiğinden, çölyak hastaları veya gluten hassasiyeti olanlar için uygun değildir. Onlar glutensiz alternatifleri araştırmalıdır. Diyabet hastaları, bulgur ve irmiğin karbonhidrat içeriğini göz önünde bulundurarak porsiyon kontrolüne dikkat etmeli veya doktorlarına danışmalıdır. Hamileler ve emziren anneler baharat tüketimini, özellikle acı baharatları, kendi konfor seviyelerine ve doktorlarının tavsiyelerine göre ayarlamalıdır. Bu lezzeti daha hafif hale getirmek isterseniz, içli köfteleri haşlama veya fırında az yağ ile pişirme yöntemlerini deneyebilirsiniz. Bu lezzetli içli köfte tarifini denerseniz, sonuçlarınızı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Mutfakta lezzetli ve sağlıklı keşifleriniz hiç bitmesin. Bir sonraki tarifimizde yeniden buluşana dek sofranızdan afiyet eksik olmasın.